Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ee, ben bugün videolarıma falan bir baktım şöyle. Çektiğim videolara falan bir baktım. En çok izlenenlerden bir tanesi bir askerlik anım vardı benim. Onu atmıştım ben. O e, baktığımda biraz fazla izlenmiş.
Sen izlenmiş oradan o para kazandırdı. Yeni bir askerlik videosu çekeyim.
Ki oğlum para kazandırdı değil. Yorumlara falan ben bakıyorum.
Hı hı.
Yani takipçilerim beni bilir. Ben yorumların hepsini tek tek okuyorum. Ondan sonra askerlik anısı biraz fazla istenilmiş. Tabii e, bakkalda e, vlog, işte ne bileyim araba videoları falan.
Hı hı.
Hani askerlik anıma da baktım, o biraz izlenilmiş. Şimdi arkadaşlar ben askerliğimi bin dokuz yüz yetmiş birde dört tertip yaptım. Bu tertipte olan arkadaşlarımızı bilirler. Bizde şey vardı, şu anda vardır illaki. seksen bir milimetrelik yivsiz sessiz havanlar vardı. Tamam mı oğlum? Havan diye bir silah vardı. Yani şey, küçük top diyelim.
Hı.
Bunun tabii elli birliği falan filan, elli kaçlığı vardı bilmiyorum. Bir de seksen birlik vardı. Ben seksen birlik havancıydım. Ondan sonra şimdi havanda e, o dönemde askerlik yapanlar veyahut da havancı olan arkadaşlarımız bilirler. Gülme oğlum, bak şimdi mevzuya bir bak sen. Hiç unutma Emre, ben bunu bak.
Allah Allah.
Ve hakikaten hiç unutma. Şimdi tabii aklımdan kaldığı e, kadarıyla şimdi seksen birlik havanda bir namlu var. Büyük. Büyük ve ağır ama namlu. Yani zoba borusunu düşün. Bildiğin bir zoba borusu ama tabii bu çelik demir olduğu için şey bayağı bir ağır bir şey yani böyle. Şimdi havanda herhalde
Havan dediğimiz nasıl bir şey şimdi tam olarak? Onu anlamadım.
oğlum şimdi havan dediğimiz şey hani şöyle filmlerde falan görmüşsündür. Şöyle yere kurulu, şöyle duru. Şuradan şöyle mermiyi atarsın, atarsın, pısarsın.
Hı. He, şöyle top gibi işte.
Ha, top gibi. Ya zaten bu topun küçüğü.
He. He.
Yani şöyle bildiğimiz bir topun küçüğü. Şöyle mermiyi arkadaşlar hayat koyarsın atarsın.
Burası şöyle bak.
Bu da gider.
He.
Tabii bunun birkaç türlü mermisi var o.
Hı.
Bazı mermileri bunun havada infilak eder. Parça tesirli mermidir bu. Yere düş, yani havada infilak eder, yere parça olarak düşer. Bazıları vardır hassas tapata kalsın merminin ucuna. Yere değer değmez infilak eder.
Hı.
Parça tesirli o da. Ondan sonra hassas tapalı. Şimdi dershaneden çıkıyoruz, eğitim alanına gidiyoruz. Herkesin de tabii orada bir almış ol, yani alacağı bir parça vardır. Mesela yedi kişi de bildiğim kadarıyla yedi kişi mi altı kişi mi ne bir havan e, ekibidir.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi tabii herkes der ki işte de, hani eğitime gidiyoruz. Herkesin de sorumlu olduğu bir parça oluyor. Mesela ben aynı zamanda şofördüm. Şoför aynı zamanda namludan sorumludu.
Hı.
Namlu büyük zoba borusunu düşün ama çok ağır.
He.
Çok ağır. Şimdi biraz başımızda da bir tane çavuş var tabii. Ben tabii arkadaşlarım biliyor. Ben Kayseri'de yaptım askerliği. Birinci Komando Tugayı'nda övmek gibi olmasın. Zincirler'de paraşütçüydüm. Şimdi Bir e, parçası namlu, bir parçası bunun yere böyle kalkan gibi bir şey vardı. O şu an isimlerini unuttum. Bir parçası vardı, ayakları vardı. Herkes bir parça alıyor gider. Dershaneden çıkacağız. Hani eğitim alanına gideceğiz. Ondan sonra dediler ki tamam hadi eğitime gidiyoruz. Ben tabii direktmen doğru şeye yüklendim. Benim zoba borsun namluya. Namluyu şöyle ıkın ıkın omzuma attım. Hiç unutmayın yani. Unutulacak gibi bir şey değil arkadaşlar. Aranızda havancı varsa bunu omzuma attım. <clears throat> Kapı da bu tarafta. Kapıya doğru şöyle döndüm. Şak diye bir ses geldi. Namlunun ucu çavuşun suratına çarpmış. <laughs> Bak yemin ediyorum. Ya ağır çelikten bir şey. Omzuma zordan attım. Kapıya doğru. Hayır benim arkamda ne yapıyorsun sen? Yani benim arkamda ne işin var yani? <laughs> Şöyle şöyle döndüm. Şak diye bir ses geldi. Bir de şöyle şöyle bir baktım. Yemin ediyorum çavuşun ağız burun karışmış.
Hadi canım.
Yemin ediyorum bir de onun o şeyciler biliyor. Yani şimdi onun bir de şöyle <laughs> alt tabloyu oturan bir ucu var. Sen tut çavuşun tam şurasına gelmiş. Bırak bırak onu dedi. <laughs> Bırak. Arkadaşlar dedi eğitimi iptal ediyoruz dedi. Hani bize eğitim verecek çavuş. Arkadaşlar dedi çavuş eğitimi iptal ediyoruz dedi. Ya, ya şu bak karışmış. Ağız burun kan içinde. Ondan sonra onu dedi buraya bırak dedi. Bak anlaşıldı yani dayak yiyeceğiz. Tabii o zamanlar arkadaşlar şey yani o dönemler tabii hani e, hiçbir kimsenin şikayeti yok. Herkes alan memnun satan memnun mu derler ne derler. Dayak, dayak illaki oluyordu. Hani kutsal bir görev askerlik. E dayak da mecburen oluyor yani binlerce asker var. Onu oraya bıraktık tabii. Çavuşun ağzı burnu haşat. on beş dakika sonra aynısı bende oldu.
<laughs>
Ya çok fena dayak yedim. <laughs> Yemin ediyorum bak çok fena dayak yedim. Çavuş da bir hafta yemek yemedi, ben de bir hafta yemek yemedim. O <laughs> ben de yemedim.
Allah Allah, sen de mi yemedin bir hafta?
O bir hafta böyle çorba içti, bir hafta ben de çorba içtim. Ya ama benim arkamda ne arıyorsun sen? Yani benim arkamda senin ne işin var yani? Yani şöyle döndüm, aldım. Şöyle dönüyorum kapıya doğru. Dönünce çavuşun ağzı burun haşat. Ya oğlum o zamanlar tabii e, o dönemler yani yetmişli, hani yetmiş tertipler, yetmiş bir tertipler, yetmiş iki tertipler bilir o zamanlar. Bir de Kayseri birinci Komando Tugayı çok sıkı bir yerdi. Çok sıkı da bir tertipçilik vardı. Şimdiki askerlikte ne var ya? Şimdiki askerlik ne kadar? altı ay. Yani uzun dönemi, kısa dönemi yok. Bizim dönemimizde biz e, on sekiz ay üzerinden gittik, on beş ay yaptık. Bizim zamanımızda düştü. Ondan sonra askerlik geri çıktı on sekiz ay. Sonra tabii kademe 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 düştü tabii ki.
Düştü tabii ki.
He. Ama o zamanlar askerlik tabii çok zordu ama çok da güzeldi, çok da eğlenceliydi yani. Hem zor, hem güzel, hem eğlenceli. Kayseri bir de çok soğuk bir yer. Ve Türkiye'nin de en gözde birliklerinden bir yerdi Kayseri.
Ya şimdi sizin yani Hasan asker de şimdi tamam. O da bir görev yapıyor da Altay nerede?
Isparta.
Ha, Isparta'da. O zamanlar işte e, halen de öyle herhalde bildiğim kadarıyla Bolu Komando Tugayı, Kayseri Komando Tugayı falan doğuya göreve gidiyordu. Belli bir sürede göreve de kalıyordu. İşte arkadaşlar bizim başımızdan da böyle bir olay geçti.
Daha fazla askerlik anısı istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterlidir.
Daha fazla askerlik anısı istiyorsanız yoruma yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Ben iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.